Çok başarılı oldu. YouTube'da çok izlendi. Hatta YouTube'da parkuru izleyip de geçenler olmuş. Altına yorum yaptılar. Hocam Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Sınavdan geçtik dediler. Oranın A parkurunu çekeceğiz. Buradan da şimdi arkadaşlarımıza onu da duyuralım. A parkuru için geçeceğiz. Orada Melek hocam var, Seyhan hocam var. Diğer hocalarımla birlikte arabada oturup doğaçlama hocalarımızla çekiyoruz onları. Onlara da buradan ayrıca teşekkür ediyorum. Onlara da Allah güç kuvvet versin. En yakın zamanda geleceğiz. A parkurunu çekeceğiz. Oradaki sürücü adayı arkadaşlarımıza da inşallah yardımcı olacağız. Bu iş tamamen bizde amme hizmet olarak düşünün. Yani bu parayla bilmem neyle yapılacak bir şey değil. Bu işi sevmen lazım. İşi sevmezsen zaten kimseye sevdiremezsin ve anlatamazsın. Evet, Okan gayet güzel başarılı çıktı. Tebrik ediyorum arkadaşımı. Mükemmeldi. Bu videoda izlersen beni, her kim vardıysa bu saat süresi içerisinde kendini izlersin. Evet. Şimdi buradan dörtlümü kapatıyorum. Hemen sağ sinyalimi veriyorum. Tamam mı? Şimdi burada kaldırım odaklıyım. Çünkü kaldırımların arkasında duba. Gene de dubaya yakın gitmeye çalışacağım elimden geldiğince. Sağlı giriyorum. Bak direksiyonumu da çek Elif. Bak sağlı giriyorum. Hafif sağ bak. Direksiyonum düz ya. Yarım sağ bak. Bu şekilde giriyorum. Yetti bak. Biraz daha böyle gidersem kaldırıma çarpacağım. Solladım şimdi böyle direksiyonumu. Sol yaptım. Bak arabam düzlenmeye başladı. Görüyor musun? Arabamı düzledim. Şimdi direksiyonumu tam düz yapıyorum. Bak mantığımı kullanıyorum. Araba kullanma işi mantık işi çocuklar. Bak dümdüz gidiyorum şu an. Gördünüz mü? Bak bununla omzumu eşleştireceğim. Tamam. Geldim. Şimdi aynı odakla. Yerde L2'de sarı ile beyazın arasına koyuyoruz. Geri kalan bütün parklarda çizginin üstüne basıyoruz. Şimdi burada hem beyazın hem de sarının üzerine basmadan ikisinin ortasında kalacak tekerleğimiz. Tamam mı arkadaşlar? L2'ye has bu. Bak şu an tam arasında mı Elif? Zoomla güzelce. Güzelce çek onu. Tam ortasında değil mi?
Evet.
Tamam. Şimdi tam sağ yapıyoruz. Sağ sinyalimizi verdik. Yine buraya odaklı bak. Parmağım burada bak. Hiç ellemiyorum, görüyor musun? Böyle minik minik gireceğim. Debriyaj ileri geri. Burada girerken istop ettiriyoruz hocam. Hiç korkmayın. Frenle hiç işiniz yok arkadaşlar. Fren en son. Bak freni söyleyeceğim size. Şu an sadece debriyaj. Gaz da yok. Araba kendi gücüyle gidiyor. Bak debriyaja bastım, kaktırdım, yavaşladı. Gitmiyor araba. Şimdi çektim, yarım debriyaja getirdim. Bak debriyajdan çektim. Yavaş yavaş gidiyor. Kendi yolunu buluyor. Su akar yolunu bulur gibi. Bak son dubayı göreceğim. Gördüm. Debriyaj fren. İlk önce debriyaj sonra fren. Direksiyonumu dümdüz yapıyorum. Dıdı sesini duyasıya kadar yine debriyaj. Bak. Tamam dedi. Şimdi buradaki dubaya, tamam mı? Buradaki dubaya direksiyonum hafif bak bak. Tam düz ya. Hafif sollu. Çok yarım, yarım tur. Çeyrek tur, yarım tur. Aynanın arkasında saklayacağım. Az önce göstermiştim ve bunu da ben yakından göstereyim arkadaşlar yine anlasın. Bak şimdi. Şimdi direksiyonumu düzledim.
Evet. Bak bu şekilde aynanın ucunun arkasına sakladım. Sakladıktan sonra burada tam sağımı yapıyorum. Sağ sinyalim zaten olmazsa olmaz ama artık dilimize pelesenk oldu herhalde. Söylüyoruz bunu bak. Ön taraftaki dubalarla hiç işimiz olmayacak bak. Debriyaj yavaş yavaş bak. Araba gidip de gitmeme arasında olacak bak. Gitsem mi gitmesem mi? Bak. Ne git ne gitme diyoruz biz de. Bak gördün mü, hiçbir şeye çarpmadık. Ne kaldırıma ne bir şeye. Tamam mı? Sol sinyalimizi verdik, çıkıyoruz. Şimdi burada 25 metre parkuru var. Yoldan çıktım. İki tane 25 metre kutusu var. Biz sağ taraftakini seçelim. Sağ sinyali verdik. Tam sağımızı yaptık. Yani yarım sağımızı yaptık. Bak şimdi kaldırıma çarpmayacak şekilde solumuzu yaptık. Burada amaç sağ kaldırıma paralel, sol çizgilere paralel. Yani bu kutunun içerisine yamuk girmeyeceğiz. Şimdi bak bir düz gireyim, anlayacaksınız. Bak dümdüz gidiyorum şu an. Dümdüz girerseniz dümdüz gelirsiniz. Yamuk girerseniz yamuk gidersiniz. Düz gireceğiz buraya bak. Kapını aç bak şimdi. Kapıyı aç. Kaldırıma paralelim değil mi? Düz girdim çünkü. Yamuk girmiş olsaydım o zaman geri geri gittiğimizde bak. Bak çizgiyi görüyor musun? Düz girdiğim buradan belli. Bu sarı üçgen çizgiyle bunun üçgen çizgisi ne bu kaldırıma değecek ne de bu çizgiden dışarı çıkacak. Bak şimdi dümdüz girdiysem ta arkaya dümdüz gidecek. Bak frenden ayağımı çektim. Arabayı hareket ettirdim bak. Debriyajı kaktırdım, kendi gidiyor. Bak hiç ellemiyorum hiçbir şeye. Direksiyonumdan da elimi çektim bak. Hands free. Görüyor musun? Bak. Bu şekildeyim.
Küçülmüyor benimki.
Ta arkadaki sarı çizgiyi bulacak o bak. Bak. Hiçbir şey yapmadım. Şahitsiniz değil mi?
Evet yapmadınız.
Bak. Şu ikinci sarı çizgiyle bu çizgi birbirini örtüştüğünde 25 metremiz tamam. Ama yamuk girerseniz bak yamuğu da çekeyim. Al bak şimdi böyle bu düz. Bak şimdi kutuya yamuk girdim. Bak. Bak yamuk. Bak şimdi. Yamukum. Bak şimdi. Geliyorum. Bak kaldırıma taştı bak. Bak tamam toplarım gene, sıkıntı yok. Bak topladım. Yamuk girdiğim halde gene de toplayabilirim bak. Yeter ki bunlar çizginin dışına çıkmasın bak. Hiç aynayla işiniz yok. Yaklaştım uzaklaş. Bak. Uzaklaşıyorum. Görüyor musun? Yaklaştım uzaklaş. Bak. Gene oldu. Ama zor olur. Tamam mı? Sol sinyalimi verdim. Şimdi L3 parka gidiyorum. Bir kapı açma mesafesi. En son dubayı şu kapının koluyla eşleştirip duruyorum. Ver kızım, sen oradan çekemezsin onu. Şöyle olacak. Şuraya bir elini koy.